Aslında en çok bilinen TOKİ, yani rezerv alan TOKİ konutlarından birindeyiz.
iki bin yirmi dört Haziran ayında başladı. iki yüz kırk gün teslim süresi. Malum o gün bugün beş yüz günün üzerine çıkmış. Ya hiçbir mülki amir gelip demez mi ki kardeşim bunun süresi iki katına çıkmış. Sebebi ne? Bana desin ki beş sene sonra vereyim, ben de ona göre planımı yapayım. İlgili kurumları gezdim. İnanın bir muhatap bulamadım. Herkes birbirine taş atıyor. Versin ben canı cehenneme ya. Ben kendi paramla tadilatını yapar giderim ya. Usandık ya. Gerçekten usandık.
İnan ki biz hepimiz zor durumdayız. Hiçbir muhatap, muhtardan başka hiçbir muhatap görmüyoruz. Derdimiz hep gelip bu adamı anlatıyoruz. Ama hiçbir çözüm yok. Günü güne erteliyorlar. Ha bugün vereceğiz, ha yarın vereceğiz. Anahtarlar, evrakları imzaladık. Anahtarınızı gidin alın gelin dediler. Anahtar yok, bir şey yok. Bekliyoruz işte.
Kızım ben bir bayanım. Bir yer bilmeyeyim, bir yer etmeyeyim. Gelin muhtara yüklenim, bekleyeyim. Oğlana gelim elin kızı. Bak ben açık konuşurum, gelinim de yanımda. Kıza gideyim elin oğlu. Ben arada kalmışsın kızım. Bir an önce anahtarımı verin, kötü, iyi içine girer.
Bizi mağdur ettiler. Yani üç beş aydır bugün yarın bugün yarın. Gerçekten hani millet burada çok mağdur. Sadece ben değilim, biz değiliz.
Vatandaşlar on beş gün önce böyle sitem etmişti R T V mikrofonlarına. Dört gözle anahtarlarını alacakları günü bekleyen İlyas Mahallesi sakinlerine nihayet müjdeli haber geldi. Vatandaşlar anahtarlarını on dört Kasım'la yirmi iki Kasım arasında alacak.
Buranın yollarından, çamurlardan, yazın tozdan.
Malatya Valisi Seddar Yavuz sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yirmi ikinci bölgede inşa edilen iki yüz on adet konut ve on adet dükkanın altyapı ve çevre düzenleme çalışmalarının tamamlandığını duyurdu.
Sitemliler haklılar tabii.
Anahtar tesliminin on dört Kasım iki bin yirmi beş Cuma gününden itibaren belirlenen program kapsamında gerçekleştirileceğini belirten Vali Seddar Yavuz, depremzede vatandaşların yeni yuvalarına kavuşacağını ifade etti.
Benim için bu sıkıntıları yaşıyorum ama he bu
Vali Yavuz'un açıklamasına göre birinci adadaki B bir blokta bulunan yirmi dört konutun anahtarları on dört Kasım'da teslim edilecek. birinci adadaki B iki blokta bulunan yirmi dört konutun anahtarları on beş Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B üç blokta bulunan yirmi dört konutun anahtarları on yedi Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B dört blokta bulunan yirmi dört konutun anahtarları on sekiz Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B beş blokta bulunan yirmi üç konutun anahtarları on dokuz Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B altı blokta bulunan yirmi üç konutun anahtarları yirmi Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B yedi blokta bulunan yirmi dört konutun anahtarları yirmi bir Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B bir sekiz blokta bulunan yirmi iki konutun anahtarları yirmi iki Kasım'da teslim edilecek. İkinci adadaki B iki dokuz blokta bulunan yirmi iki konutun anahtarları yirmi iki Kasım'da teslim edilecek.